Gördüğün gibi bir pencere açıldı ve Selçuk Deda geldi yanımıza. Kimdir arkadaşlar Selçuk Deda? Hoş geldiniz öncelikle. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Mine Hanım.
Hoş geldin Selçuk.
Hoş bulduk efendim.
Forte Bilgi İletişim Teknolojileri ve Savunma Sanayi'nin CEO'su yarın ve Cuma günü halka arz edilecek. Borsada satış yöntemiyle halka arz edilecek. Ben çok seviyorum halka arzları çünkü sermayenin tabana yayıldığını düşünüyorum. Tabana yayılan sermayenin ülkeyi büyüttüğünü ve bizim değerlerimiz haline, birilerinin değerlerinden bizim değerlerimiz haline geldiğine inanıyorum. Dolayısıyla çok seviyorum halka arzları. Bu anlamda da öncelikle tebrik ediyorum, kutluyorum, hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim efendim. Çok mersi.
Sonrasında az önce Mert dedi ki hiçbir şey bu piyasada roket gibi gitmez. Dedim ki ben de içinde roket var. Yeni halka arz. İşte halka arzlarda bizim ilk karşılaştığımız sorular kaç tavan olur, kaç lot gelir şeklindeydi. Bugünkü fiyatlama da 2021 sonu 2022 başı gibi olunca çok güzel bir piyasada halka arz gerçekleşecek. O da hakikaten güzel bir şirketin güzel bir şansı olmuş. Bir şirket tanıyalım isteriz ama sizden. Biz şunu yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. İzahname okumuyoruz. Ne bileyim işte kap haberleri bakmıyoruz. Kim kimdir, nedir, ne değildir dinlemiyor, yani okumuyoruz.
Evet.
Ama biri anlatırsa dinliyoruz. Böyle işte kırmızı hap, sarı hap, yeşil hap, mavi hap, böyle ufak ufak haplar verirseniz biz o hapları bir içelim, hemen öğrenelim.
Çok güzel.
Ondan sonra Perşembe, Cuma halka arzlara bir bakalım.
İnşallah. Efendim öncelikle çok teşekkür ediyorum vakit ayırdınız ve kendimizi sizlere, sizin kanalınızda da potansiyel yatırımcılara anlatabilmek için böyle bir fırsat tanıdığınızdan dolayı öncelikle teşekkür ediyorum kendim ve firmam adına. Şimdi tabii Mert Bey roket falan dedi. Bir tarafımızda da savunma sanayi ile ilgili çalışmalar var ama bunlar esasında aynı kategoride olan şeyler değil. Ben yaklaşık bu sene 40. yılım profesyonel iş hayatımda ve hep savunma sanayi ile ilgili işlerle çalıştım. Onun için bugün bu roketle bağlantılı değil, tamamen tersine Forte Bilgi ve İletişim Teknolojilerinin hem sivil sektörde hem de savunma sanayinde neler yaptığından kısaca bahsetmek istiyorum. Diğer konulara başka söyleşilerde de işte arzu ederseniz bilgilerimi paylaşabilirim. Şimdi yarın ve öbür gün talep toplamayla ve önümüzdeki hafta çarşamba günü de sabahleyin gong töreniyle Forte Bilgi İletişim Teknolojileri ve Savunma Sanayi borsada işlem görmeye başlayacak inşallah. Şimdi Forte yatırımcılarımıza ben yazılım şirketi ve entegratör firma olarak bu tür konuları anlatmak esasında çok da kolay şeyler değil. Çünkü yazılım dediğimiz şey de içeriği son derece karışık algoritmalardan oluşan bir ürün olarak ele dokunamayacağınız, kafanıza canlandırmanız gereken bir takım unsurları takdir edersiniz ki böyle ekranlarda anlatmak esasında son derece zor. Ama ben elimden geldiğince Basite indirgeyerek demin söylediğiniz gibi kırmızı mavi haplar şeklinde anlatmaya çalışacağım. Efendim Forte özellikle bilgi teknolojileri alanında sistem entegrasyonu ve yazılım geliştirme faaliyetlerini geliştirmek üzere 2006 yılında kurulmuş %100 yerli ve milli Ankara merkezli bir Türk firmasıdır. Kurulduğumuz günden bugüne kadar hem kamu kurumlarında hem de savunma sanayi alanında hizmet vermekteyiz. Merkezimiz Ankara'da olduğu için ana donanım projelerini, entegrasyon projelerini gerçekleştirdiğimiz yerimiz Ankara Cephe AVM İş Merkezi'nde 1000 metrekarelik bir alanda hizmet vermekte. Yazılım projelerimiz ise yine aynı büyüklükte Hacettepe Teknokent yerleşkesindeki tesisimize gerçekleştirmekteyiz. Bizim tür özellikle askeri lojistik yazılımlar yapan firmaların mutlak alması gerekli olan ISO 20000-1 ve 27001 kalite sertifikasına sahibiz. Yine Türkiye'de belli başlı firmalarda olan yazılım geliştirme kabiliyetini de standart olarak ortaya koyan CMMI versiyon 2 olgunluk seviyesi 3 standardına sahibiz. Ve özellikle askeri projelerin yürütüldüğü Teknokent ofis içinde yine Milli Savunma Bakanlığı tarafından onaylı tesis güvenlik belgesine sahip olarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Forte, müşteri odaklı ve rekabetçi bir yaklaşım ile müşterilerimize yöneliyoruz ve özel ve maliyet etkin çözümlerimizi konusunda hakikaten uzman, deneyimli sistem ve yazılım mühendisleri ile hizmetimizi veriyoruz. Genellikle yazılım olarak adlandırılıyor firmamız ama esasında ilk amiral gemimiz, ilk başlangıç şeklimiz bilgi teknoloji alanında sistem entegratörü kimliğiyle biz başladık. Yani ne demek istiyorum? Uluslararası bilinen, hepimizin vakıf olduğu belli başlı Dell, Extreme, VMware gibi büyük firmaların yerli iş ortağı konumundayız. Veri merkezlerinin ve altyapı çözümlerinin oluşturulmasından kuruma özgü yazılım geliştirilmesine kadar birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Özellikle bakanlıklar, kamu kurumları, savunma sanayi firmaları ve üniversiteler başta olmak üzere yaklaşık kurulduğumuzdan bu yana 17 yıldır 1900'ün üzerinde yazılım ve donanım projesini başarıyla teslim ettik bugüne kadar. Yani kısaca şunu söyleyebilirim. Bilgi teknoloji alanındaki her bir konu için alanında uzman personeliyle Forte müşterilerimize uçtan uca çözümler sunmaktadır. Diğer taraftan yazılım konuları da var, donanım konuları da var. Bize arzu ederseniz
Yazılıma geçmeden bir izleyicilerimizden siz bilemiyorum yorumları görüyor musunuz? Gerçi görüyorsanız da görmemenizi tercih ederim.
görmüyorum.
Çünkü konuklarım bazen oraya okuyor. Onlar değil, ben okuyayım istiyorum sadece.
Yok, ben açmadım efendim, görmüyorum, hayır. Ben sadece sizi görüyorum.
Yorumlardan arkadaşlar bizim adımıza da Selçuk Bey'e hoş geldiniz der misiniz lütfen demişler.
Teşekkür ediyorum, çok mersi.
Sonrasında aslında benim merak ettiğim birçok soru var. Mert'in de eminim soruları vardır ama izleyicilerimizden, takipçilerimizden, yatırımcılarımızdan hemen bir iki soruyla geçeyim. Diyor ki kaç FK, piyasa defter değeri nedir diye soranlar var. İşte halka arz fiyatını soranlar elbette var. Halka arzlarda acaba heyecan bitti mi demişler.
Efendim esasında şöyle ilerleyebiliriz arzu ederseniz. Şimdi iki bölümden oluşuyor. Bir tanesi izahnamemizde yer alan, SPK tarafından onaylanmış olan ve internet sitemizde yayınlamış olduğumuz fiyat tespit raporumuz olsun, bağımsız denetim raporumuz olsun. Bu sorulan soruların, çok teknik soruların, finansal soruların hepsinin karşılığı esasında orada fazlasıyla var. Yani arzla ilgilenen yatırımcılarımızdan benim ricam, bu konuları kolaylıkla bizim web sitemizden girdiği zamanlar onaylı bütün belgelere ulaşıp bütün sorulara cevap alabilirler. Ben müsaade ederseniz burada bizim esasında kim olduğumuzu ve nasıl bir, yani neden borsaya açılmak istediğimizi, neden işlem görmek istediğimizi vesaire bu konularda bilgi aktarabilirsem, çünkü süremiz de kısıtlı. Dolayısıyla bu konulara bizim internet sitemizdeki bilgilerden ulaşamayabilirler. Bu şekilde hem onlara daha yol gösterici olmuş olurum hem de kendimi ifade etmiş olurum.
O zaman şöyle devam edelim. Neden bir yatırımcı olarak Forte'ye gelip ben ortak olmak isteyeyim?
Evet. Efendim şöyle söyleyeyim. Evet, yani biz hem entegratör firma sıfatıyla donanım konularında yıllarca uzmanlığımız var. Hem de askeri lojistik alanında özellikle uzmanlık alanımız var ve bu konularda da ürünlerimiz var. Şimdi sorular daha çok finansal taraftan geldiği için ben şunu söyleyeyim en yalın haliyle. Biz yatırımcı tarafından bakıldığı zamanlar vurgulamak istediğim konu, katılım endeksi kriterine uygun bir firma olduğumuzun altını çizerek bu yatırımcılarımıza bildirmek istiyorum. Bu önemli bir kriter. Bu konuya önem veren yatırımcı kardeşlerimiz için söylüyorum. Şimdi Forte'nin geliri ticari mal donanım ve hizmet satışları ve yazılım gelirlerinden oluşmakta. Ve ticari mal ve hizmet satışı kategorisinde Forte müşteri ihtiyacı doğrultusunda bütün bilgi birikimini kullanarak proje özelinde uygun olduğunu düşündüğü yazılım ve donanımları proje bazlı olarak tedarik etmekte. Yazılım gelirleri ise tamamen Forte tarafından proje bazlı sipariş üzerine geliştirilen ürünlerin satışı ile Forte'nin Ar-Ge faaliyetleri sonucunda elde ettiği birden fazla müşteriye satılabilir nitelikte ürünlerin satışından oluşmakta. Yani ne demek istiyorum? Bir tarafta yazılım geliştiriyoruz. Burada sipariş bazlı Birden fazla müşteriye satılabilir nitelikli ürünlerin geliştirilmesinin satışından bahsediyorum. Diğer tarafta ise bildiğimiz donanım sistemlerini kamu kurum kuruluşlarına, özel sektöre, savunma sanayi firmalarına uçtan uca her türlü hizmeti verebilen bir kabiliyetimizle bir gelir elde ettiğimizi vurgulamak istiyorum. Şimdi 2022 yılı itibariyle gelirlerimizin %85'ini biz ticari mal ve hizmet satışından, %14'ünü ise yazılım gelirlerinden elde ettik. Ve 2022 yılı net satışlarının %5, %75'i ve net karını ise %212 oranında artırmıştır. Yani bu ne anlama geliyor? Yazılımla donanımı esasında birbirini destekleyecek şekilde yıllara sari olarak devam ettiriyoruz. Ve yazılıma daha çok ağırlık vermek suretiyle de uzun vadeli sözleşmelerle biz hem karımızı artırmak istiyoruz ki bu noktada ilerliyoruz aynı şekilde, hem de güvenilir, sürdürülebilir bir firma olduğunu mesajını da yatırımcılarımıza vermek istiyoruz. Diğer önemli konu tamamı sermaye artırımı yoluyla. Neden hani yatırım yapmak gerektiği sorusunun cevabını vermek istiyorum. 22 milyon liralık nominal değerli payların halka arzının büyüklüğü 266.6 milyon lira civarında olacak. En önemli nokta, bence en cazip noktadan bir tanesi, 5 yıl süreyle dağıtılabilir karın en az %50'sini nakit kar payı şeklinde dağıtacağız. Bu konuda yönetim kurulu kararını aldık ve SPK'da taahhüt olarak verdik. Dikkat çektiğim nokta, verilen taahhüt esasında 2022 yılını da içeriyor. Yani bundan sonra yapacağımız ilk genel kurulda 2022 yılı dağıtılabilir karını en az %50'sini nakit kar payı olacak şekliyle biz dağıtacağız ve bunu yatırımcıların dikkatine sunmak istiyorum. Yani 2023'ün taahhüt ayrı ama biz bugünden 2022'yi de dağıtacak şekilde hareket ettik. Bundaki amacımız şudur. Yatırım şirket sahibi olarak, ortaklar olarak ve çalışanlar olarak firmamıza güveniyoruz ve yatırımcıların da bize güvenmesini arzu ediyoruz. O yüzden ilgi çekmek adına biz bunu kabul ettik ve SPK'ya da bildirdik. 2023 yılına ait faiz, amortisman ve vergi hariç FAVÖK taahhüdümüz vardır. Verilen taahhüdün karşılığı 123.9, yani 124 milyon TL civarında bir FAVÖK tutarı biz taahhüt ettik 2023 yıl bu yıl için. Bütün dünyadaki ekonomik krize rağmen. Eğer FAVÖK tutarı taahhüt edilenin altında kalırsa, inşallah kalmayacak. Taahhüt edilen ile gerçekleşen arasındaki farkın taahhüt edilen FAVÖK tutarına bölünmesiyle elde edilecek olan pay oranı da yatırımcılara ilave pay almaya hak kazanacaklardır. Bu da yine
Yani yatırımcı mağdur olmayacak diyorsunuz. Teknik ifadenin Türkçesini söyleyeyim ben.
evet efendim. Hani demin sordunuz ya neden yatırım yapsınlar diye. O yüzden bunları vurgulamak istiyorum. Yani izahnamede çok net anlaşılamayabilir. Hazır fırsat varken ben bu söyleşiyle bunu anlatmak istiyorum. Diğer bir taraf, ortaklarımız sahip oldukları payları 2 yıl süreyle borsada satmama taahhüdü verdiler. Oldukça uzun bir süre.
Bu da gösteriyor ki şirket sahiplerimiz, ortaklarımız hem bizlere hem de yürütmekte olduğumuz projelerle birlikte güvenip ileriye matuf şirketin büyüyeceğini göstereceğinin en güzel göstergelerinden bir tanesi. Ayrıca yani daha devam edebilirim esasında.
Benim ilgimi çeken notlardan bir tanesi bir finansal kuruluş olmadığınızdan ötürü SPK'dan kitle fonlaması platformu kuruluşu için halihazırda izin almış olmanız. Birazcık o kısmı açabilir miyiz?
Efendim evet, bu bizim son yıllarda özellikle arzu ettiğimiz bir konuydu kitle fonlamayla ilgili. Kitle fonlaması biliyorsunuz ülkemizde katma değeri ve rekabet edebilirliği, yüksek teknolojik ürün ve hizmet üretimini planlayan iş fikirleriyle girişim şirketlerinin ihtiyaç duyduğu finansal kaynakların toplanması amacıyla oluşturulan bir yatırım sistemi esasında en basit haliyle. Forte Kitleme Platformu AŞ %100 Forte iştirakıdır. %100 bize ait olan bir şirkettir. Şirket kuruluşuyla ilgili olarak SPK'dan onayımızı aldık ve firmanın SPK listesine alınması ile ilgili çalışmalarımız da bugünlerde devam ediyor. Türkiye'de biliyorsunuz teknoloji girişimleri son yıllarda arttı. Bunu gözlemliyoruz. Özellikle genç nesil, genç kadro, mühendis kadrosu, girişimci kadrosu bu konuda atılımlar yapıyor. Şimdi teknoloji şirketi olmamız vesilesiyle potansiyeli yüksek girişimleri kolaylıkla bulabileceğimizi ve doğru şekilde değerlendirebileceğimizi düşünüyoruz. Buradaki en büyük avantajımız esasında bizim teknoloji bazlı bir şirket olmamız. Çünkü gelen ürünlerin, girişimcilerin çoğu teknolojik ürün anlatmaya çalışıyor. Yatırımcı bile olsanız, finans kaynağı bile olsanız konuyu anlamakta güçlük çekebilirsiniz. Ama en büyük avantajımız bizim teknoloji şirketi olmamız. Dolayısıyla kurguyu kolaylıkla algılayıp geleceğe matuf bize olan faydalarını, ülkeye olan faydalarını kolaylıkla analiz edebiliyoruz. Forte olarak biz bu vasıtayla bu şirketlere yatırım yapabiliriz. Bu sayede çok daha fazla ürün ile hem kendimize hem de yurt dışına ihracat yapabileceğimizi değerlendiriyoruz ve bir kez daha şunu vurgulamak istiyorum. Özellikle kara savunma sistemleri lojistiği alanında geliştirdiğimiz ürünleri biz Türkiye odaklı değil, yurt dışı ihracat odaklı olarak geliştirdik. Ve bunu inanarak başladık. Daha sonraki programlarda anlatırım konu uzamasın diye ama özellikle S1000D adını verdiğimiz bir yazılım ürünümüz var. Kendimiz milli yerli olarak geliştirdiğimiz. Bu herhangi bir askeri projenin ömür döngüsüne destek sunan teknik dokümanların planlanması, yönetimi, üretimi, veri değişimi, dağıtım ve kullanım esaslarını kapsıyor.
Şimdi bu S1000D standartları uluslararası gelişmiş savunma sistemleri üreten bütün firmalar tarafından takip edilmesi şart olan bir unsur. Türkiye'de de savunma sanayi firmaları bu standartları takip edip buna göre kendilerini organize ediyorlar. Ve bu S1000D merkezi Belçika'da olan Avrupa Havacılık ve Savunma Derneği ile Amerika Birleşik Devletleri Havacılık ve Savunma Uzay Derneği tarafından Belçika'da yürütülüyor. Güzel tarafı şu, bu uluslararası çalışmaya Türkiye Savunma Sanayicileri Derneği SASAD adına biz Forte olarak katılıyoruz ve katkıda bulunuyoruz, tecrübelerimizi orada paylaşıyoruz ve Türkiye'yi bu platformda temsil etmenin de gururunu yaşıyoruz. Bize bu ne sağlıyor?
Şimdi şöyle bir araya gireceğim, çok özür dilerim. Borsa yatırımcısı böyle mevduat yatırımcısı gibi değil. Borsa yatırımcısı biraz heyecanlı. Borsa yatırımcısı hemen bir şeyleri istiyor ve işte o hikayenin ne olduğu, nereye doğru evrileceği, hangi adımların atılacağı falan aslında bunlar finans okuryazarlık açısından bilinmesi gereken şeyler ama borsa yatırımcısı maalesef daha çok şununla ilgileniyor.
Tam da bunu söylüyordum.
Çok net soruyor. Diyor ki mesela bir arkadaşımız demiş, ortak satış mı yapılıyor, sermaye artırımı mı? Tamamı sermaye artırımı diye zaten siz söylemişsiniz, belki arkadaşımız kaçırmıştır.
Evet, tamamen sermaye yatırımı.
Parayı nerede kullanacaksınız diye soruyorlar.
Ha, o zaman
Borcunuz var mı diye soruyorlar.
hocam, o zaman bana müsaade edin, deminkini bitireyim lütfen. O çok önemli çünkü.
Tabii.
Bizim yurt dışında Türkiye'yi temsil etmiş olduğumuz bu konsorsiyuma katılmamız, Türk ürününün uluslararası pazarda pazarlanma ve tanıtma imkanı bize sağladı. Ve yurt dışından çok sayıda yatırımcı işbirliği yapacak olan firmalar bizle irtibata geçmeye başladılar. Bence yatırımcının asıl dikkat etmeye gereken konu bu. Yani firma nereye evriliyor? Sadece Türkiye'deki potansiyel bütçeyle mi çalışacak yoksa yurt dışında döviz kazandıran hizmetle daha büyüyecek mi? Bunu anlatmaya çalıştığım için ben esasında. Yoksa diğer datalar esasında izahnamede var. Yani internete girdiğiniz zaman
Yok estağfurullah, sizin anlattığınız çok kıymetli ama biz izahname okumuyoruz. Şirketin CEO'sundan duymak istiyoruz.
biliyorum ama şunu söyleyeceğim. Bu ürünü, bahsettiğim ürünü biz Türkiye'deki Altay Ana Muharebe Tankı projesinin ana yüklenicisi olan BMC firmasına vermeyi başardık. Bu da gösteriyor ki bu ürün hem Türkiye'de hem yurt dışında son derece büyük yer edinecek ve kendini geliştirecek. Şimdi sorduğunuz soruya gelecek olursak toplam ne dedik efendim? 22 milyon 12.12'den halka arz oluyor. Buradan elde edeceğimiz gelirin %35'ini, arkadaşlarımızın sorusunu da cevaplandırayım, finansal borçlarımızın faiz ve ana para ödemeleri için kullanacağız. Fakat bu yanlış bir anlaşmaya yol açmasın.
Buradaki kullandığımız finans esasında imza ettiğimiz projelerdeki tahsilat ile ödeme dengesindeki farklılıklar sebebiyle yürütülen projenin finansmanı için kullanıyoruz biz bunu. Yani geçmişten kalan ödenmemiş, sonra şirket zora girmiş borçlarını ödemek için kredi çekmiş değildir. Çünkü imza ettiğimiz sözleşmeler 2-3 yıllık, 4 yıllık sözleşmeler olduğu için takdir edersiniz ödeme tablosu ile proje teslimat tabloları arasında farklılık olduğu için bizim projenin finansmanını kullanmak amacıyla kullandığımız kredilerdir. Yani söylemek istediğim şey, kullanılan kredilerin her bir tanesinin proje karşılığı mevcuttur. O yüzden kendimizi garantili hissediyoruz. İkinci konu, elde edilen bedelin %20'sini Ar-Ge yatırımları için kullanacağız. Demin bahsettiğim BMC'ye verdiğimiz, yurt dışı tanıttığımız ürün de bir Ar-Ge ürünüdür. Çünkü biz bir Ar-Ge odaklı firmayız. Dolayısıyla elde edeceğimiz gelirin %20'sini de daha da yeni ürünler geliştirmek ve sürekliliğini sağlamak için kullanacağız. Onun için demin o bilgileri vermiştim. Yine %35'ini yeni alacağımız projelerin işletme sermayesi olarak kullanacağız. Çünkü girmeyi hedeflediğimiz başka projeler var. Bu sayede de bu finansmanla bizim proje maliyetlerimiz düşecek. Dolayısıyla projelere kazanma imkanını bize şansını daha da artıracaktır. %5'ini yurt dışı ofis ve proje faaliyetleri için kullanacağız. Demin bahsettiğim Belçika'daki başlattığımız aksiyonun sonucunda son 3-4 aydır yaptığımız çalışmayla çok yakın bir zamanda Avrupa'nın bir ülkesinde bir uluslararası ofisimizi açacağız. Ve Belçika'da başlattığımız hareketi o ülkeden pazarlama olarak devam ettirmek isteyeceğiz. Devam ettireceğiz ve bu konuda çalışmalarımızı yaptık. Son olarak da geri kalan %5'ini de reorganizasyon faaliyeti için kullanacağız. Biliyorsunuz borsada yer almak daha fazla sorumluluk gerektiriyor. İnsan kaynaklarımızı bu doğrultuda daha da genişletmek ve kurumsal yapımızı da daha da güçlendirip sürekliliğini sağlamak gerekiyor. Elde edecek gelirin son %5'ini de burada kullanacağız. Bilmiyorum tam olarak izah edebildim mi efendim açık bir şekilde.
Peki. Gayet güzel izah ettiniz. Ben neden bu kadar araya girip de aslında finansal okuryazarlık için çok kıymetli bilgilerinizin arasına böyle sıkıştığımı söyleyeyim. Yoksa biz yayından önce Selçuk Bey'le konuştuk. Süleyman Demirel'in rahmetle de andık.
<laughs> Evet.
Tabii ki istediğiniz cevabı verme hakkınız olduğu gibi benim istediğim soruyu sorma hakkım var.
Sizin de aynı şekilde efendim. Buna saygı duyuyoruz. Aynı saygıyı sizlerden de bekliyoruz.
Ama arkadaşlarımız o kadar güzel bir Volkan diye bir yatırımcı arkadaşımız var. O kadar güzel söylemiş ki yani tam böyle bu kadar sıkıştırmanın nedeni oydu. Sadece bu hafta 4 izahname var, hangi birini okuyalım demiş. Final haftası gibi demiş. İşte o final haftasını ben biraz daha kopyalarla dolduruyorum arkadaşlar için.
Efendim inşallah sürçülisan etmeden gerçekleri aynı şekilde web sitemizde yer aldığı haliyle, onaylanmış haliyle herhangi bir spekülasyona yol açmadan hem sizlere hem sizler vasıtasıyla potansiyel yatırımcılarınıza anlatmaya çalıştım.
Estağfurullah. Hı hı.
İnşallah hayırlı, güzel bir halka arz olur efendim. Ama biz bunun inancı içerisindeyiz.
Ben de hayırlı uğurlu olsun.
Çok da başarılı olacağımıza inanıyorum ben.
Hayırlı uğurlu olsun. Yatırımcısı bol olsun. Hem Borsa İstanbul'umuza hem Türkiye Cumhuriyeti'ne hem yatırımcısına hayırlı olsun diyeyim ben.
İhtiyacımız var. Ülke olarak da ihtiyacımız var efendim. Evet.
Evet ve çok da güzel bir piyasada açılıyor. O da bir şans olmuş diyeyim. Hatta burada da efsane şekilde Mert Yılmaz'la birlikte borsa ne olacak tarafına doğru bağlarım diye düşünüyorum.
Evet.
Bir iki cümle sen de edeceksindir herhalde Mert. Selçuk Bey'e ben veda edeyim.
Evet, lütfen.
Son vedayı da sana bırakmış olayım Selçuk Bey'e.
Selçuk Bey'e bir kere teşekkür ederiz. Vakit ayırdı bu kadar yoğun programın içinde. Burada Info Yatırım'ın YouTube kanalında binlerce insana, yatırımcıya şirketini anlattı, projelerini anlattı.
Estağfurullah efendim, ne görevimiz.
Öncelikle hayırlı olsun. Info Yatırım'la çalıştığınız için, bizimle bu yolu yürüdüğünüz için de çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz.
Biz de mutluyuz efendim.
Mine'nin de söylediği gibi ülkemize, borsamıza, yatırımcılara, herkese hayırlı olmasını dilerim. Başarılı, zorlu bir yolculuktu bu. Ümit ediyorum bundan sonrası da başarılı bir yolculuk olacaktır. Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz halka arzlarda hem bizler hem yatırımcılarımız hem borsaya kote olan, açılan şirketler hep memnuniyetle yolun geri kalan kısmını yürüdük. Eminim ki Forte de onlardan biri olacak. Çok keyifli, başarılı bir halka arz olacağına inanıyorum. Ben de bir yatırımcınız olacağım. Onu da rahatlıkla söyleyeyim.
Ha, çok teşekkür ederim.
Ben özellikle o sektöre, o sektörün kıymetli şirketleri benim için çok daha önemli. Çok desteklenmeleri gerektiğini de düşünüyorum bir kere ülke ekonomisi açısından da. Ümit ediyorum başarılı bir halka arzı olur. Bundan sonraki yolculuğunda da bir kez daha Forte'ye sizin nezdinizde bu süreci yöneten bütün arkadaşlarınıza da çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim vakit ayırdığınız için.
Efendim ben de çok teşekkür ediyorum bir kez daha vasıtanızla bütün potansiyel yatırımcılarımıza kendimizi ifade etme imkanı sağladığınız için. Ayrıca de Info Yatırım bizim aracı kurumumuz biliyorsunuz. Dolayısıyla sizlerin de bizi desteklemenizden dolayı bu süreci birlikte yürütmemizden, keyifli bir şekilde yürütmemizden dolayı da ben teşekkürlerimi arz ediyorum. Ben de sizlere başarılar diliyorum. Mahcup olmayacağımıza inanıyorum efendim. Öyle söyleyebilirim.
Peki, tekrar teşekkürler. Ağzınıza sağlık Selçuk
İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, iyi
Bey.
Başarılar diliyorum.
akşamlar Selçuk Bey. Selamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, 12.12 fiyatla.